Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Karşınızda iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı on birinci sınıf matematik dersi birinci dönem ikinci yazılı soruları var. Umarım sınavlarda size yardımcı olur diyerek sorularıma başlıyorum. İlk soru trigonometri arkadaşlar. Sinüs, arksinüslü bir fonksiyon verilmiş. Bir de tan arkkotanjantlı bir fonksiyon verilmiş. Bir sonuca eşitlemiş ve bana tan arc cos x'in değerini bulun diye sorulmuş. Şimdi neydi arkadaşlar? Sinüs ve arksinüs birbirini sıfırlayıp birim gibi çalışıyordu. Buradan sadece x eksi bir bölü iki geliyor arkadaşlar. Burayı hallettik. Şimdi şuraya gelelim. Arc kot kök üç diyor. Hmm, şimdi değerini direkt kafadan bilmeyen arkadaşlar için şurada bir yardımcı olalım. Ne yapacaktık arkadaşlar? Bir tane hemen bir şöyle bir dik üçgen çizdik. Kök üçü veren dik üçgenimiz hangisiydi özel? otuz altmış doksan üçgeniydi. Hemen şöyle yazalım. bir kök üç ve iki idi bunun oranları da. Komşunun kök üç olduğu ve karşının bir olduğu demek ki otuz dereceymiş arkadaşlar. O zaman şurası otuzmuş diyebilirim. Şimdi bana tan otuzu soruyor o zaman. Burası artık tan otuz oldu. Burada da bir bölü kök üç var. E, tanjant otuzu hemen bulalım arkadaşlar. Bakın otuzun karşısı ne? Bakın yine aynı üçgen. Rengimi değiştireyim daha net anlayalım. Yine aynı üçgen. Karşısı bir, komşusu kök üç. Tanjant karşı bölü komşuydu. Kotanjant da komşu bölü karşıydı arkadaşlar. Bilmeyenler için hatırlatalım. O zaman burada da bir bölü kök üç gelmiyor mu? Burada da bir bölü kök üç var. Şurada da ne var? X eksi bir bölü iki var. E bir bölü kök üçler birbirini götürdü. Burası sıfır kaldı. Eşittir. X eksi bir bölü iki var. Buradan x'in bir bölü iki olduğunu görebiliyorum. Şimdi arc kosinüs x diyor. bir bölü iki. O zaman yine aynı üçgen değil mi arkadaşlar? Kosinüs x'in bir bölü iki olduğu değere bakıyorum. Komşu bir, hipotenüs iki. Kosinüs de komşu bölü hipotenüs hatırlarsanız. O zaman burası da ne oldu? altmış dereceymiş demek ki. Ve bana neyi soruyor? Tanjant altmış dereceyi mi soruyor? Buradan da ne geliyor arkadaşlar? altmışın karşısına bakıyorum. Rengimi değiştireyim hemen. altmışın karşısı kök üç. Komşusu bir. Kök üç bölü birden kök üç gelecek arkadaşlar. Güzel bir soru geride kaldı. Geçelim hemen ikinci soruya.
Şimdi bana diyor ki aşağıda birim karelerden oluşan zeminde A, C ve B, B'nin koordinatlarını vermiş. Verilen zemine diyor analitik düzlemin eksenlerini çizip orijinini gösteriniz diyor. Hmm. Şimdi bu sorumuzun A şıkkı. B, B şıkkı da var muhtemelen. Devam edelim. Şimdi orijin yok. Eksenleri çizmemi istiyor ve B'nin noktaları vermiş. Bakın B'nin x'i dörtmüş. O zaman arkadaşlar şöyle yapmam lazım. Buradan dört tane geriye saymam lazım. bir, iki, üç, dört. Burada olacak. Bir de eksi dört diyor. O zaman da yukarıya doğru saymam lazım. Bakın ters çalışıyor. Artı dört ise sola doğru gittim. Eksi dört olduğu için yukarıya gittim y ekseninde. bir, iki, üç, dört. Demek ki arkadaşlar orijinim benim burasıymış. Hemen eksenleri de çizelim şu şekilde. Şuraya da hemen sıfır virgül sıfır orijin yazdık. Şimdi bu soruda bunu tamamladık ve puanımızı aldık. Hemen B şıkkına geçelim arkadaşlar. A ve C noktalarının koordinatlarını bulup A noktasının orijinal olan uzaklığını hesaplayınız diyor. Hmm, şimdi diğer sorudaki orijini şuraya taşıyalım. Bakın orijin, yani eksenleri buraya taşıyalım arkadaşlar. Eksenler hemen şu şekilde miydi? Eksenleri bu şekilde çizdim. O zaman bana neyi diyor, soruyor? A'nın koordinatlarını soruyor arkadaşlar. Bakın. X ekseni A'nın eksi bir, A'nın x'i eksi bir, Y'si bakın bir, iki. Y'si de iki. C'yi bulalım. C'nin bir, iki, üç ya ama eksi yönde olduğu için eksi üç x'i. Y'si de bir, iki, üç. Bu da eksi üç. C'nin noktalarını bulduk. Koordinatlarını bulduk. Şimdi A'nın orijine olan uzaklığı diyor. Orijin neydi arkadaşlar? sıfır virgül sıfır noktasıydı. O A diyelim şöyle. O A uzunluğunu bulalım. Neydi arkadaşlar? Formülüm x bir eksi x ikinin karesi artı y bir eksi y ikinin karesiydi. O zaman şöyle yapalım.
Şuralara hep x bir, y bir, buraya da x iki, y iki diyelim. O zaman sıfır eksi eksi birin karesi artı sıfır eksi ikinin karesi olur. Buradan devam edecek olursam şöyle birin karesi artı ikinin karesi gelir. Buradan da birin karesi bir, ikinin karesi dört olduğu için kök beş gelir. O A dediğim uzunluk. Bu soruyu da hallettim ve geçtim arkadaşlar. Evet, üçüncü soruda şekilde A B C üçgeni verilmiş. A D B C kenarına ait kenar ortaymış. A B C noktalarının koordinatları verilmiş ve G'nin ağırlık merkezi olduğunu söylemiş bana. D ve G noktalarının koordinatlarını bulun diye söylemiş bana. Şimdi arkadaşlar kenar ortay neydi? Kenarı iki eş parçaya ayırıyordu. Öncelikle bunu bulalım. Peki ağırlık merkezini nasıl buluyordum üçgenin? Ne yapacaktım arkadaşlar? Ağırlık merkezine G diyelim şöyle. Önce bunu bir halledelim. x bir artı x iki artı x üç bölü üç. Yani x'lerini topluyordum ve üçe bölüyordum. Aynı şekilde y bir artı y iki artı y üç bölü üçtü arkadaşlar. O zaman hemen şuradan toplamamızı yapalım. on artı dört artı eksi iki bölü üç olur arkadaşlar. Aynı şekilde hemen G'yi de bulalım. on üç artı yedi artı eksi beş bölü üç mü oldu? Buradan şurası on iki geldi, on dört eksi iki on iki bölü üçten dört geldi. G noktasını buluyorum. Burası da on üç yedi daha yirmi, yirmi bölü beşten yirmi bölü şey yirmi eksi beş on beş, on beş bölü üçten beş geldi arkadaşlar. Demek ki G'nin koordinatları dört virgül beşmiş. G'yi buldum. Peki D'yi nasıl bulacaktım? O da şu şekilde değil miydi arkadaşlar? Bakın B'nin koordinatları dört virgül yedi. C'nin koordinatları da eksi iki virgül eksi beş mi? Bu ikisini toplayıp ikiye bölmem lazımdı. O zaman D'nin koordinatlarını da şu şekilde yazacak olursam dört artı eksi iki bölü iki virgül yedi artı eksi beş bölü iki gelecek. Buradan da D'nin koordinatları arkadaşlar dört artı eksi iki iki bölü ikiden bir, yedi artı eksi beş iki bölü ikiden yine bir gelecek. Yani arkadaşlar D'nin koordinatları buymuş.
G'nin koordinatları da buymuş. Soru bana bunu istiyordu. Şurada bir virgül bir diye de yazabilirsiniz. Ve bu soruyu da tamamlamış olduk. Ama sadece A şıkkını. Hemen geçelim B şıkkına. Benden G D uzunluğunu bulun diye sormuş. Aynı soru farkındaysanız. Hemen G noktasının koordinatlarını diğer sorudan bakarak yazalım arkadaşlar. G dörde beşmiş. D de bir virgül bir'di arkadaşlar. Şimdi G D'nin uzunluğunu artık yazacak olursam formülüm neydi arkadaşlar? Formülümü yine bir hatırlayalım. x bir eksi x ikinin karesi artı y bir eksi y ikinin karesiydi. Buradan G D'nin uzunluğuna geçecek olursam şöyle şuraya hemen x bir y bir, buraya da hemen x iki y iki diyelim. dört eksi birin karesi artı beş eksi birin karesi. Buradan yine hemen devam edelim. üçün karesi dokuz artı dördün karesi on altı. Buradan da kök yirmi beş geliyor. Bu da neye tekabül ediyor arkadaşlar? beş. Demek ki G D uzunluğu neymiş? G D uzunluğu beşmiş arkadaşlar deyip geçiyorum hemen dördüncü soruma. Analitik düzlemde A noktası ve B noktası verilmiş. A noktasının B noktasından geçen ve eğimi eksi üç bölü dört olan doğruya
En kısa olan uzaklığını sormuş bana.
hemen şu formülü hatırlamamız gerekir. Bir noktası ve bir eğimi, yani geçtiği nokta ve eğimi bilinen doğru denklemini bir hatırlayalım. Neydi? Y eksi y bir eşittir eğim m ile gösterirdi. Çarpı x eksi x bir idi arkadaşlar. Bakın şurası x bir, burası da y bir. Hadi gelin bunu şimdi uygulayalım. Y eksi, bakın y bir yerine eksi iki yazacağım. Eşittir. Eğim yerine eksi üç bölü dört yazacağım. Çarpı x eksi x bir yerine de iki yazacağım arkadaşlar. Hemen şurayı bir toparlayalım. Burayı karşıya çarpı olarak atacağım. Burayı da parantez içine dağıtacağım. Hemen dört y artı sekiz diye yazdım arkadaşlar. Bu işlem geçişini biraz hızlı geçiyorum. Eksi üç x artı altıymış. Her birini bir tarafta toplayalım. Şu x eksi olduğu için karşı tarafa atalım arkadaşlar. dört y artı üç x. Buradaki altı da karşı tarafa eksi olarak gidecek. Artı iki eşittir sıfır şeklinde denklem çıkacak arkadaşlar. Şimdi bir tane doğru var elimde ve bir nokta var. Noktanın doğruya olan uzaklığını istiyor arkadaşlar. Noktanın doğruya olan uzaklığının formülünü hemen verelim size. A çarpı x A çarpı y bir artı B çarpı x bir diyelim şöyle. Artı C diyelim şuraya da. Bölü A'nın karesi artı B'nin karesi. Şimdi hemen burayı da düzenleyelim şu şekilde. Şimdi A çarpı A dediğim şey ne? Şu. dört. Tam mutlak değer içinde. Y bir dediğim bakın artık şu. Hatta buraya var ya arkadaşlar, şurayı hemen düzeltelim. Buralara y bir değil de y iki diyelim. Daha aynı ikilerle karışmasın. Buraya y iki x iki diyelim. Buralarda ne olacak? O zaman çünkü buraya y bir dersem şuradaki y bir ile karıştırabilirsiniz. Buraya y iki diyeyim. Buraya da x iki diyeyim. Şimdi dört çarpı y iki dediğim şey ne? Eksi dört. Artı b dediğim şey bu bakın üç çarpı x iki dediğim şey de eksi iki artı c dediğim şey de şu arkadaşlar iki bölü diyorum. A'nın karesi artı B'nin karesi diyor. Burayı da aynı dördün karesinden on altı artı dokuz diye yazmıştım arkadaşlar. Hemen toparlayalım şurayı. Eksi on altı eksi altı artı iki mutlak değer içinde. Bakın burası on altı artı dokuz yirmi beş, kök dışına beş diye çıktı. Buradan da yine devam edecek olursam yirmi bölü beşten cevabım dört olarak gelecektir arkadaşlar. En kısa uzaklık buymuş. Umarım anlaşılmıştır. Formülleri bildiğimiz takdirde çok da zor bir soru değil ama formülleri bilmezsek sıkıntı yaşayabileceğimiz bir soru dedik ve dördüncü soruyu da geride bıraktık arkadaşlar. Bir tane fonksiyon tanımlanmış analitik düzlemde. F fonksiyonun görüntü kümesini bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi görüntü kümesi dediğim zaman y ekseninin aldığı aralığı bulmam lazımdı arkadaşlar. E bakalım en düşük eksi dörde almış. En yüksekte altıya almış. O zaman şöyle görüntü kümesine G diyelim. Bakın eksi dördü alabilmiş mi? Alabilmiş. altıyı alabilmiş mi? Alabilmiş. O yüzden kapalı aralık yazacağım. Eksi dört altı aralığı olacak arkadaşlar. Deyip sorumun A şıkkını hemen kolaylıkla geçeceğim arkadaşlar. Şimdi B şıkkında da demiş ki f fonksiyonunun pozitif değer aldığı aralıkları bulun diyor. Hmm, pozitif değer aldığı aralıkları. Şimdi şöyle başlayalım bir. Negatifleri kırmızıyla işaretleyelim. Bakın burada fonksiyonum verdiğim zaman hep negatif değer almış y için. Yani aslında şunu demem lazım. Şu x ekseninin altında kalanlar negatif, X ekseninin üstünde kalanlar pozitif olacak. Yani arkadaşlar bakın şuralar hep negatif. Eksi, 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 eksi. Daha sonra şuraya geliyorum. Bakın buralar hep pozitif. Artı, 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 artı. Bakın buralar hep pozitif. Bu şekilde. Nereye kadar pozitif? Bakın şu sıfır noktasına kadar pozitif. Daha sonra fonksiyonum yine alt tarafta kaldı. X ekseninin. Hemen yine eksi, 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 eksi diye şöyle gidiyorum arkadaşlar. Daha sonra bakın yine artı oldu. Ta ki şu noktaya kadar. Şimdi pozitif olduğu değer aralığını diyor ya. O zaman artılar yazacağım. Artılar nereden nereye arkadaşlar? Bakın eksi dörtten başladım artılara şurada. Ta ki nereye kadar? Sıfıra kadar. Burayı bir kapattım. Birleşim. Nereden başladım? Bakın dörtten başladım. beşe kadar. Sakın bunu hocam sonsuza kadar gidiyor demeyin. Çünkü tanımladığı aralık bana eksi beş ile beş aralığı. Dikkat edin. Cevabım bu olacak arkadaşlar. Buradan da puanımı alıp hemen diğer şıkka gidiyorum. Şimdi f fonksiyonunun artan olduğu aralıkları bulun diyor. Artan olduğu aralıkları bulun diyor. Şimdi burayı arkadaşlar bir
Uçak gibi düşünün.
bir uçak gibi düşün. Bakın uçağın kalktığından itibaren yükseldiği yere kadar artan olduğunu söyleyin. Çünkü bakın hızı ne olur uçağın mesela artarak gider. Yani buranın artan olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi de hemen azalan olduğu yere bakalım. Bakın uçak düşüşe geçiyor arkadaşlar. Düşüşe geçti, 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 geçti. Burada hop düşüş bitti. Sonra bakın tekrar uçak kalkışa geçti arkadaşlar. Bakın şurada. Yani şimdi artan fonksiyonun tanımıyla falan uğraşabiliriz. İşte deriz ki mesela x'ler artacak. Mesela şu aralık için düşünelim. Mesela şu aralık için. X'ler arttıkça y değerler de artarsa artan. X'ler arttıkça bakın şu aralık için düşünelim burayı da. X'ler artıyor ama değerlerin bak gün geçtikçe azalıyor. Bu yüzden burası azalan olur. Tanımından gidecek olursak da. E bakın şurada da x'ler artıyor ve bakın değerler de artıyor arkadaşlar. Bakın değerler de artıyor. Y değerleri de bu şekilde artıyor. Yani benim artan aralıklar dediğim şeyler uçağın kalkışı inişi gibi düşünerek de kolaylıkla yapabiliriz arkadaşlar. Artan olduğu aralıkları soruyordu bana. Bu da ne olur?
Bakın eksi beşte başlıyor. Eksi beşte başlıyor. Eksi ikiye kadar. Birleşim şurada başlıyor. ikide başlıyor. beşe kadar. Bu aralıklarda artan arkadaşlar. Azalan da sorsaydı yeşille boyadığımız bölgeyi yazacaktık arkadaşlar. Aslında bu kadar kolay bir soru dedik. Buradan puanımızı alıp geçtik hemen altıncı sorumuza. Bir tane parabol verilmiş. Tepe noktası T'ymiş. X eksenini kestiği noktalar A ve B'ymiş. Buna göre A T B üçgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş bana. Şimdi öncelikle parabolüm için tepe noktası neydi arkadaşlar? Tepe noktası R virgül K idi. Şimdi öncelikle R'yi bulacak olursam R'nin formülü neydi? Eksi B bölü iki A idi. Eksi B dediğim şey şurasıydı. Bakın. A, B, C buralardı. Şimdi eksi B dediğim zaman eksi eksi iki olur. Bölü iki A dediğim zaman A bir de iki ile çarpınca iki oldu. Buradan da R bir geldi arkadaşlar. iki bölü ikiden. R bir geldi. Şimdi K neydi? K dediğim şey arkadaşlar F R idi. Böyle F R idi. Yani F R demek X yerine R'yi koy demekti. O zaman K'yı bulacaktım. K eşittir F R. Hemen X yerine biri koyalım. birin karesi eksi iki çarpı bir eksi on beş. Buradan da K ne gelecek arkadaşlar? bir eksi iki eksi bir eksi on altı mı gelecek? Yani bir virgül eksi on altı olmuş oldu. Tepe noktam benim. Burada herhalde problem yok. X eksenini kestiği noktalar söylenmiş bana. X eksenini kestiği noktalar için y eşittir sıfır derdim. Yani sıfır eşittir x kare eksi iki x eksi on beş demem lazım. Ve bu denklemde köklerini bulmam lazım. X'e x diye ayırırım. Burayı da eksi beşe artı üç diye ayırırım. Bakın çarpımları eksi on beşi, toplamları da eksi ikiyi verecek. Ve şu şekilde köklerimi yazabilirim. X eksi beş eşittir sıfır. X eşittir beş. X eşittir pardon x artı üç eşittir sıfır. X eşittir eksi üç. Şimdi bunları buldum. Artık götürüp yerine yazabilirim. Tepe noktam da şuraydı. Hemen bir koordinat eksenimi şöyle çizeyim.
Bu şekilde koordinat eksenimi çizdim. Ve hemen yerlerine yazalım. Bakın x'i bir eksi üçte kesecek. beşte kesecek. Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Hangisinin hangisinin dediğimizin önemi yok arkadaşlar. Tepe noktamı da hemen bire eksi on altı diye bu şekilde çizeyim. Burası bir. Burası da eksi on altı. Şimdi bu üçgenden geçecek bir parabol arıyorum. Şöyle yeşil rengimle çizeyim burayı. Böyle bir parabol oldu. Şekil biraz kötü oldu ama artık idare edin arkadaşlar. Ve bana bu üçgeni, bu üçgenin alanını sormuş. O zaman şu şekilde bir üçgen olur. Bakın şurası da T'ydi. A T B üçgeni. Taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü iki değil miydi arkadaşlar? Üçgenimin alanı. Alan A T B diyelim şöyle. Taban uzunluğu beş, beş ile eksi üç arasında sekiz birim. Yüksekliği zaten şurası. Bakın. on altı birim. Bölü iki de formülde var zaten. Bu ikisini sadeleştirirsem sekiz, sekiz çarpı sekizden de altmış dört gelecek arkadaşlar. Ve sorum bu kadar olacak arkadaşlar. Başka bir sorum yok. altı, altı soru vardı ama tabi bazı sorular A'lı, B'li, C'liydi. Umarım güzel bir konu tekrarı olmuştur. Umarım sınavlarda yüksek not almanıza yardımcı olur arkadaşlar. Hepiniz esen kalın, hoşça kalın arkadaşlar.